Yani biz mi yapmış oluyoruz?
Siz yapmış olmuyorsunuz da tedavi etmemiş oluyorsunuz.
Tedavi edeceğiz işte, buradakilerin hepsi tedavi olacak.
Bura hep tedavi olacak abla, sırayla sırayla.
Yavruya bak nereye çıkıyor ya. Bak bir tane de orada var, tepeye çıkıyor.
Polemiğe girmemize gerek yok. Ben bu polemiğe girmeyin. Bataklık mı burası şu an?
dört beş tane ölü yavru vardı orada.
Nasıl?
dört beş tane ölü yavru vardı. Canlı yavrular
Bataklık mı burası?
Gel gel.
Bataklık mı burası?
Gel çamura girelim.
Ha? Gel.
Gel gel gel.
Girelim. Şimdi bataklık terimiyle çamur terimini birbirinden karıştırmamız lazım. Şey yapmamamız lazım.
Bebekler için burası hiç sağlıklı değil.
Onların odaları vardı geçen sene.
Bakın bakın. Şahin Bey burası neresi?
Şimdi sizin kastettiğiniz
Ya bir de güle güle konuşuyor Allah'ım ya.
Sizin, sizin kastettiğiniz şeyi şöyle söyleyeyim. Bu arkadaşın da besleme alanları var. Paşa Pınarı'nda ya da şurada yerler var.
Her şey dört Helal olsun barınağımıza ya.
O alanda da yaşayan hayvanlar var. Hani serbest olmasını istiyoruz ya.
Helal
Serbest olan hayvanlar da çamurun içinde değiller.
Devletin kurumu bu şekilde olmamalı. Burası devletin kurumu.
Bize söyleyin, biz yapalım.
Bura bir tesis.
Bir çaresini bulalım.
Orası doğal ortam.
Yol gösterin bize lütfen.
Orada olabilir. Ama burada olmaması lazım. Burası doğal ortam.
Bu havada bu doğallık.
Olabildiği kadar Ne yapabiliriz?
Şahin Bey. Bakın.
O zaman kafestekileri de serbest bırakalım.
Şahin Bey.
Onlar da doğal ortama dönsün. Kafestekileri.
Kafestekiler mi?
Şahin Bey.
Evet, doğal ortama dönsün.
Yani-
Bu havada bu doğallık olmaz, doğal ortam olmaz.
Kış geldi, kış.
Doğal ortamı yaparsınız, bu havada doğal ortama çıkar. Şunlara bakar mısınız?
Buralara bir, bir mod, moloz mu dökülür, ne bileyim bir şey mi dökülür?
Şunlara bakar mısınız? Ve bu buraya geliyor. Bir dakika, aklı yetmiyor.
Fotoğrafını çektik bu arada.
Bu hayvan gelip şart suya giriyor böyle.
Böyle mi yaşıyor burada?
Böyle suda.
Götüreceğim tabii ki de götüreceğim.
Tamam sen devam et.
Hangi kanal istiyorsanız getirin, bir çaresine bakalım Şahin Bey.
Islanma yapıyor, dur bakalım.
Yapalım yani. Böyle bir yayalım böyle bu güzel barınağımızı.
Evet yayınlayalım.
Bir tedbirimizi alalım.
Instagram'da yayınlayalım.
Hayır, Instagram'a gerek yok. Ben bütün kanalları buraya getiririm.
Yayınlayalım.
Ben zaten basın mensubuyum abla.
Tamam.
Abla ona hiç
Ben yayınlarım.
Niye?
Ya ona
Ya çek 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 şu suları çek. Suları çek lütfen.
Yani buranın bu şekilde olmasını değil mi?
Evet.
Ee, şey karşıladı.
Yapalım, neyse yapalım ya.
Çok normal bir şeymiş gibi karşıladı.
Gülerek karşılıyor.
Gülerek karşıladı.
Burası bataklık mı dedi.
Ne gerekiyorsa
Yardım kuruluşları yapsın.
Böyle bir şey olabilir mi? Bu veteriner işleri müdürü.
Biz gönüllü olarak barınak ziyaretine geldik. Saatlerce Şahin Bey'i bekledik.
Önce ismini...
Ameliyatta dediler ama ameliyatta değil tabii, orada sıcakta oturuyor. Buradaki hayvanlar perişan, aç, susuz, sefil. Neyse Allah razı olsun, bazıları çalışanlarımız yardımcı oldu. Şahin Bey'le birkaç e, dakika konuştuktan sonra bir telefon görüşmesi yapacağım dedi. Yavruları gösterdik. Aç, susuz, soğukta, çamurlar içerisinde olan e, yavruları gösterdik. Yer yok, onu hiçbir yere koyamayız. Böyle olacak, bu doğanın kanunu dedi. Ve Şahin Bey'le konuşmak istediğimizde arabaya bindi kaçtı. Ve bunun videosunu da çektik. Şahin Bey, buraya geleceksin, benden kurtuluşun yok. Bu masumların sesi olacağım. Bunu senin yanına bırakmam. Herkes Şahin Bey diyor. Ya sen buranın müdürüymüşsün. Sen o sıcakta otururken çek kardeşim şunu. Şu masumları çamurda aç susuz bırakmanın ne manası var? Bak biz aldık bunları içeriye biz.
Bunları da ayıralım diyor.
Biz Allah'tan korkmaz merhametsizler. Niye kaçıyorsun?
Şey yapalım.
Nereye kaçıyorsun?
Bunları bu tarafa alalım. Gel.
Şunların ne günahı var ya? Ya arkadaş, sen Müslüman mısın? Müslümansan Müslüman gibi davran. Hani yer yok, hani? Şerefsiz Şahin. Hani yer yok? Kaç tane yakalayamadım şerefsiz. Hani yer yoktu Şahin Bey? Allah'tan korkmaz. Bir de Şahin Bey diyorlar. Şahin Bey.